Merhaba arkadaşlar, yaz geliyor. Renkli ve farklı bahçe düzenlemeye başladım. Bugün araba lastiğinden saksı yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Öncelikle üçgen şeklinde çizip sonra kesmeye çalıştım. Bu arada kesmek bayağı zormuş. Kesme işlemim bitti. Böyle içinden de ondan da güneş yapmayı düşünüyorum, içinden çıkan parçadan. Yarısını çevirebildim. Bayağı zormuş çevirmekte. Geri kalanına yardım almak zorunda kaldım. Ve tekerleğimizi çevirdik. Çiçek şeklini aldı. İstediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Ben elimdeki renkleri kullanmaya tercih ettim. Dış tarafında açık gri vardı. Onu kullandım. Yağlı boya olursa daha uzun süre dayanır diye düşünüyorum. Benim gri olan yağlı boyaydı. Üzeri için de kırmızı renkte çocukların okuldan artan guaj boyaları vardı. Onları renklendirdim. Kuruduktan sonra bahçeye yerleştirdim. İçini toprağını doldurdum. Çiçeklerimizi diktim. Arada bir sulayıp yeni tomurcuk ve çiçekler için bekleyeceğiz. Siz isterseniz tohum da dikebilirsiniz veya sebze yetiştirebilirsiniz. Evet, şu anda bitti. Gayet de güzel, hoşuma gitti benim. Daha önceden yapmış olduğum pantolon saksım çiçekleri açmaya başladı. İlerleyen zamanlarda farklı çalışmalarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.